Öyle ilerleyeceğiz. Tamam.
Katılan on iki kişiyiz şu an. İlk etapta çıkış yapalım.
Nasıl takarız?
Nereye takarız? Tamam da abi. İsimlikleriniz nerede? Çantalar karışacak. Kanka bak.
Üstümüze mi çantaya mı?
Bak şuraya koyuyorum bak.
Çantanıza koyun, çantalar karışmasın.
Senin çantanın yanında gördün mü?
Tamam.
Karışmasın çanta.
Şu an on iki kişiyiz.
Şöyle bir kontrol et. Tamam. He?
Aldın mı montunu?
Şey, Eren'in montunu aldım.
Ha tamam, orada yok. Depoda vardı zaten ya. Şeyde ben verecektim sana.
Selamun aleyküm.
Şimdi İbrahim Şener nerede?
Arabalara koyun ama kişisel eşyası olan arkadaşlar çantasına isim belirtsin ya da isimliğini koysun, karışmasın.
Gönder ortadan ortadan ortadan.
Ben
Arkadaşlar herkes toplansın.
Yedi Sezgi abla. Yedi miyiz? Tamam. İnsanlar enkazın altından ulaşmaya çalışıyor ya. Merhabalar, hoş bulduk.
on yedi kişi, iki kişi araçla gidecek, on yedi kişi uçakla gidiyor, yedi kişisi kent konseyinden.
Görüşürüz. Sağ olun, teşekkür ederim.
İbrahim, İbrahim falan da geldi.
Arkadaşlar.
Buraya gelsinler. Burada afet koordinasyonu.
İbrahim! İbrahim! İbrahim bak sen bunları aldın ama bu arabada yeri yok abi.
Abi uçak kalkıyor, Sabiha Gökçen'e
Arabaya değil uçakla gidiyor zaten.
Tamam buna koyun. Beytullah.
Nereye
Uçağa atmayacak. Tamam o da geliyor.
Geliyor.
Tamam ondan sonra sekiz kişi gidecek. Onlar için ayrı
Onlara gerek yok ya. Çıkart böyle.
Araçlarımızı şu an teşkilat olarak hepsini yükledik. Her şeyimiz hazır. Bütün çadır ve yiyecek, içecek her şeyimizi hazırladık. Aracımıza yükledik, AFAD aracımıza. Buradan Atatürk Havalimanı'na geçiyoruz. Oradan kargo uçağıyla mevkimize geçeceğiz.
Merhaba, ben ulaştırma sorumlusu Salih Yaman. Şu an e, ekibimiz toplandı. Ekibimiz hazır. Tuzla Belediyesi TAK grubu olarak. E, şu an e, AFAD'dan talimatımızı aldık. Havaalanına geçiyoruz. Havaalanında bize belirlenen bölgeye intikal edeceğiz. Yardım ne gerekiyorsa yapacağız.